Kaldı mı? Hep yalan sözlerle avuttun durdun. Seni seven kalbi bin yerden kırdın. Demek ki saati vedaya kurdun. Şimdi söyleyecek sözün kaldı mı? Bu sevdaya dair bitti hevesim. Gül soldu gamzemde, yok ki gülesim. Dünyamı kararttın, geldi ölesim. Biraz vicdanında sızın kaldı mı? Sımsıcak yüreği döndürdün başa. Bozuk plak gibi hep sardın başa. Sana ah edemem, tövbe, bin haşa. Sor, bir çekilecek nazın kaldı mı? Bitti bu hikaye. Herkes kendi yoluna. Başkası yerleşmiş şimdi soluna. Kim isterse girsin artık koluna. Ardından sürecek izin kaldı mı? En başında dürüst olsaydın keşke. Zamanı harcadın aşk ile meşke. Gizinde olanlar döküldü işte. Yüzüme bakacak yüzün kaldı mı? Dünya bir yanayken sol yanımdın sen. Dünümden bugüne her anımdın sen. Derdiyar soruyor, bir cevap versen. Söndü aşk ateşi. Söndü aşk ateşi, közün kaldı mı? Söndü aşk ateşi, közün kaldı mı?